Herkese batmış bir ocaktan ve mutfaktan günaydın. Ay iyi be. Coşutma, cozutma. Evet, bacınız bir pazar kahvaltısı hazırlıyor. Biberler anlamın bahçesinden. Ay neredeyse yakmışım. Neyse güzel kızarmıştır. Etrafa bir iki tane sıçrattım. Lan kaçma, kaçma. Tekerle böyle. Anamın bahçesinden yazın buzluğa koymuştum. Kışın böyle kızartmalarda kullanırım diye bak. İyi ki koymuşum. Oraya patates düştü. Onu ben şimdi alacağım. Ama önce çayı demlemem lazım bacım. Pazar kahvaltısı çaysız olmaz. Ben içiyor mu? Asla. Neden? Çünkü şekersiz içemem. Yani şekerli de içemeyeceğim için, şekersiz de güzel olmadığı için hiç içmemeyi tercih ediyorum. Şöyle. Özge'ye dedim kahvaltıya geldi ama gelecek mi bilmiyorum. Bir de yumurta var. Yumurta kapama yapacağım. Cüzdanım sanırım orada duruyor. Bu taraf güzel ama. Bulaşık makinesi boşalacak bekliyor. Ay bunu kapatayım. Ay elim yandı. Bunu kapatayım artık ya. Bu iyice tamam. Kızardı. Tavayı yıkayayım. Bunda hemen yumurta kapama yapayım. Öyle. Bundanımız var. Ay! Bir de peynir keseceğim ortaya. Daha ne olsun? Altlarını sileyim şunu da biraz. Heh, oh be. Aa, kafam rahatladı. Evet şöyle az tereyağı da yapıyorum. Çok tereyağında değil. Yumurta kapamamızı da yaptığımıza göre Gülşen kızçem de sağ olsun hemen bulaşık makinesini boşalttı. Evet, şimdi ne vardı sırada? Heh, bir de mozzarella ile beyaz şey kaşar peyniri doğradık mı? Bu iş tamamdır. Ekmeklerimizi de ısıttım. Kızım şunları da götür anneciğim hemen.
Hadi bekliyor. Ömer elini yüzünü yıkayacak.
Memo. Ah Memo.
Hmm. Çatalla ye, çatalla.
Kızım ekmeği niye getirmedin? Ve kahvaltımız hazır bacıkolar. Memo.
Efendim?
Memo. Ah Memo. Ha yok, seni çekmiyorum. Şu an kendim çekiyorum. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. He? Çekeyim çekeyim, dur şu an önce kendim çekiyorum. <laughs>
Bari dışarı çık da dışarıdan böyle kapıdan girerken çek.
Tamam öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Gülşen'e dedim ki kızım dedim sen sofrayı kaldır, mutfağa dedim götür, kapıyı çek, ben dedim gelince halledeceğim. Şimdi kızlara sabah yazdım, dedim ki kızlar dedim hadi dedim fırınımız dedim o kadar güzel dedim dekorasyon yapmış, gidelim dedim fırında dedim kahve içelim tatlı yiyelim dedim. Şimdi geçen gün de yemiştim, bugün yiyeceğim. Bana ne yiyeceğim, bana ne. <laughs> Tartı da artı da görmedim, eksi gördüm. Tatlıya rağmen minus iki yüz gramdı. <laughs> Ay bir motive bir motive. <laughs> Şimdi hemen şımarıyormuşum. Şimdi var size fırını göstereyim. O kadar güzel olmuş ki fırın. Hemen size dışarı çıkıp içeri girerek gösteriyorum. Acayip güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim fırını. Zaten burası bizim en sevdiğimiz fırın da hani yıllardır. Ama ambinasyon, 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 neydi kız o? Ambinasyon, ambinasyon. Şimdi hemen dışarı çıktım size göstereyim. Bakın buraya. Ee, hafta içi hafta sonu full gelebilirsiniz. Zaten ekmekleri e, normalde pas, işte kurabiyeleri, kuru pastaları, pideleri falan zaten çok güzeldi ama şimdi e, bir o kadar çok daha böyle, birincisi konsept tamamen değişti. Çünkü önceden sadece fırındı. Şimdi pastane fırın. Hemen şöyle dışını gösteriyorum. Adres yazıyor mu orada? Yazmıyor ama mesela hani düğünlerde, kına, kınalarda, nişanlarınızda buraya pide siparişi de yaptırabiliyorsunuz. Pide siparişi verebiliyorsunuz. Neyse dur bir dakika ben çok konuşmayayım da hemen şöyle dış cepheden. Annemlerin evi de burada. Özge de bu fırının <laughs> arkasında oturuyor. Hemen size şöyle bir göstereyim. Bakın burası bizim Burçak Bekaray'ımız. Senelerdir e, hep ekmek almaya geldiğimiz yer. Şöyle açılış saatlerini, yani en güzeli hafta içi saat altıda açılıyor olması. Çünkü genelde ben hep mesela çocuklar uyurken gelip burada eğer evde ekmek yoksa gelip hemen fırından alabiliyordum. Mesela Kazım Kalyoncu. E, olur da mesela büyük beş tonluklar yapmak istiyorsanız Kazım abi arayabilirsiniz. Evet. Ay çok güzel oldu ya. Vallahi. <laughs> Ha çok güzel. Şimdi şu an çekiyorum. Şu an çekimdeyiz <laughs> arkadaşlar. Tamam seni almıyorum ama sesini aldım. <laughs> Ne güzel. <laughs> Ay bakar mısınız? Tabii şimdi ben tiramisu vardı bir sürü de şimdi ben tiramisu'yu hemen ayıktırdım. Bir tane de ekler alırım diye düşünüyorum. Ya da şundan mı alsam bir tane daha bilemedim ama aslında Berlin'de de yiyebilirim. Bugün kendime cheat day yaptım. Bakın şöyle.
Aa, üç dört tane tuz, ortaya tuzlu kurabiye alayım mı?
Olabilir alabilirsin. Eve götürsün kesin sen kurabiye.
Evet.
O elmalı aldı.
Tira, triliçeyi çok methetti ama ben triliçe...
Evet şimdi ben alacağım.
Sen triliçe mi alacaksın?
Ben <laughs> alacağım şimdi.
Ha tamam.
Abla
İyi, senden bir çatal alırım. Çünkü o bana çok ağır geliyor.
ben
Ben de size söz şeyimden yedireceğim.
Evet, ben sabah gördüm. Bak onu almışım ben.
Bakın şöyle, burada normalde banklar vardı. Böyle ev ortamı gibiydi ama şimdi tam böyle pastane ortamı olmuş. Çok güzel olmuş. Şu arkanın işte duvar dekorasyonları, tuvalet vesaire falan aşırı güzel olmuş. Çay mı aldınız?
Evet sana da koydum. İçmeyecek miydin?
Ha tamam, iyi etmişsin. <laughs> Güzel diyorum ben, iyi etmişsin.
Azıcık soğusun hemen yemiyorsun ya.
Ha tamam.
Ay içemiyorsun ya.
Neyse bakalım. Kahve var olsun, şimdi çay içmiş oldum. Olacağım. Çay içeyim. Bakın çok güzel. Hadi bakalım. Tiramisu. Tiramisu'mu paylaşabilirim sizle.
Hmm, ben de triliçe bekliyorum.
Tiramisu gerçekten çok güzel. Ay arkadaşlar o kadar güzel, keyifli. Bir buçuk iki saat geçirdik ki anlatamam size. Selcan, ben, Özgür, Nurfer hastaydı. O gelemedi. Aslında da hemen bir köşede oturuyor ama hastaymış. E, kuşum benim, geçmiş olsun. Gülay abla vardı. Selcan'ın nesi oluyordu kız Gülay abla?
Bilmiyorum bak soracağım soracaktım da şey yapamadım. Çok sevdim ama ben onu.
Halasının gelini.
Ha öyle bir şeydi galiba.
Aha, aynen. He, halasının geliniydi galiba.
Soracağım soracağım.
Şimdi duyunca diyecek ki ah Özlem ezberlemedin mi kim olduğumu <laughs> diyecek. Ama çok matrak bir bayan. Kendisini çok seviyorum.
Ne yapıyordum ben kahvede mi?
Türk kahvesi. Ondan sonra neyse iki dakika oradan çıkınca biz şimdi oradan ayrıldık. Ee, hemen Özge de zaten fırının arka tarafındaki caddede oturduğu için Özge'ye geldim. Annemi aradık az. Az annemle konuştuk. Ondan sonra şimdi dedim hadi bir Türk kahvesi de sen içeyim. Çünkü orada çay içtim. Ben şekersiz çay içtim. <laughs> İyiydi ama güzeldi. Çayın tadı çok güzeldi. Kesinlikle gidin oradan. Ee, oturun, ekmeğinizi alın, pastanızı yiyin, kurabiyenizi yiyin. Ondan sonra tatlınızı yiyin, çayınızı için, kahvenizi için gidin. Gülay ablayla da tanışın. Nura, e, Nuran ablayla da tanışın. İkisi de çok cana yakın. Gerçekten çok tatlı, çok güler yüzlü. Gidin yani böyle. Aile günlerinizi yapabilirsiniz. Gün için toplanabilirsiniz. Günlerinizi orada yapabilirsiniz. Yani elin Almanlarına kazandıracağımızı bizim kendi milletimiz kazansın. Oy, öyle bakalım. Şimdi bacımda da dedim bir Türk kahvesi içeyim, ondan sonra eve gideceğim bacım. Evim tertemiz. Bal dök yala diyebilirim. O kadar <laughs> temiz maşallah. Gerçekten abart. Yani dalga geçmiyorum, gerçekten temiz. Çünkü dün çok güzel derin temizlik yapmıştım. Misafirler gittikten sonra da komple yine her tarafı elden geçirmiştim. Şimdi bir gidince mutfağı halledeceğim. E, kahvaltı yani masayı dediydim Gülşen'e topla, e, şeyi koyuver dedim mutfağa. Bir onu yapacağım, bir de çamaşır yıkayacağım. Turgut'un iş kıyafetleri falan yıkanacak. Bugün bir çamaşırlarla uğraşırım.
Öyle. Bugünümüz de böyle geçecek bakalım inşallah. Ömer Halis'le biraz ders çalışacağız. Ay tabletine bakayım. Şu Ömer yokken.
Abla ben Ömer'in şey, şimdilik şunu alabilir, ben bunu yanlış almışım. Ben bunu o diye aldıydım. Gene bunu koysun böyle tabletini, çantası. Bir yere giderken de koyar.
Ha.
Aynı, onun da büyüklüğü aynıydı.
Tamam.
Bir şey olmaz. Ben onu bu diye aldım.
Sen bunu ne?
beş euro daha ucuz diye. Ama o da, <laughs> bu da böyle çantaymış.
Çanta mıymış? Çantasıymış. Tamam tamam.
Sonra tekrar aldım şundan ama Ömer'e de alacağım ondan.
Hmm, tamam. Ömer'inkiyle ben akşamları dizi izleyen bari, film izleyen mutfakta iş yaparken. Bir daha almayan bari kendime. Nasılsa teyzesi alıverdi.
Aynen öyle. Ne?
Sen onu kendin mi aldın yoksa annemlere de söyledin mi?
Yok be, kendim aldım. Annemden çeken var parası.
<laughs> Bence de.
Kendim aldım ya yavrum.
elli eurosunu annemden alıp.
Değil mi? Bence de yirmi beş yirmi beş babamla öyle.
Babamın kartı da bende.
<laughs> Çekiver. <laughs> Ay şey, annem de annem ikisini ödeyelim, baba anneme borçlusun deriz <laughs> yirmi beş.
<laughs> Annemin kartı Özge'de, babamın kartı bende. <laughs> Annem babamdan alır zaten direkt.
Kend, onları doğum gününe kat katarım bari alalım orada.
Ay öyle çok tatlı.
<laughs> Ne tatlı.
O ev.
Şu mu?
Çam ağacı falan.
Evet. Süs çam ağacı.
Ay, çok güzel. Ay estağfurullah. Neyse bakalım öyle işte bacıkolar. Bu arada size bir şey daha söyleyeyim ya. Osman Sungur'un seminerine gelmek isterseniz sizlere aşağıya link bırakacağım online. Ee, ben de orada olacağım. Osman o kadar tatlı bir beyefendi ki, yani dünya ahiret kardeşim olsun. Ee, kendisi e, aile psikoloğu. Ondan sonra çok güzel aile e, semineri verecek. Aile huzuru, evlilik hakkında. Yani şöyle bir aile semineri olacak. E, hem de burada Mal'da, e, La Victoria'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an yanlış da söyleyebilirim. Kendimi şöyle kenara koyayım. Şöyle şuraya afişi koyacağım. Kişi başı giriş yirmi euro arkadaşlar. Artı e, çay, sınırsız çay ikramı olacak. E, artı çeşitli çeşitli bir sürü standlar olacak. İşte, işte kıyafet standı, ne bileyim zannedersem parfüm standı. E, tam net bilmiyorum ki ne, ne standlı ama farklı farklı böyle standların olacağını biliyorum. Gelin buyurun. Geçen seferki seminerde böyle takipçilerimizle buluşmuştuk. Çok güzel olmuştu. Bu seminere de gelebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olacak. Çok büyük bir organizasyon bu seferki. Gelin eşinizle, arkadaşlarınızla toplanın. Gelin, çıkın gelin. Sizler için de bir değişiklik olur. Çok güzel olur. Çünkü bu tarz e, seminerlere gerçekten ruhumuzun ihtiyacı var. E, yararlanmak istiyorsanız geçen sefer zannedersem e, WhatsApp üzerinden e, Alışveriş yapmak istememiş hani e, bazı bayanlar. Hani keşke online olsaydı, böyle bu şekilde bir tuhaf oldu gibi yazılar olmuş. E, o yüzden şu an online satış var. E, online bir şekilde girip ben size tekrar yine onu da şöyle şuraya açıklama olarak kendim sporda gösteririm. Kendi sesli olarak anlatmıştım Instagram'da. Vereceğim linki tıklayarak direkt böyle biletinizi alıp yerinizi ayırttırabilirsiniz arkadaşlar. Onu da hemen böyle kısaca söylemiş ve belirtmiş olayım. Hadi bakalım şimdi biz kahvemizi içeceğiz. Ah bacımdaki zenginliğe bak. Evinden Dubai çikolatası eksik olmuyor. Mübarek. Ana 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 ana. Görüyorsan üç kere tıkla. Kızın paralarını, <laughs> kızın paralarını Dubai çikolatalarını.
Suyumu koydum. <laughs> Ben bu Selma ablayla ne?
Allah seni. Kız şey sen su akıyor dedin ya, benimki hiç akıtmıyor.
Nereden akıyor dedim. Öyle akıtmıyor abla, arabanın içine koyduğun zaman düşünce akıttı yani. Şu deli olduğu için buradan döküldü.
Aa benimki öyle değil.
Benimkisi böyle.
Benim öyle ortasından kenarından bir de normal içme yeri var.
Benimkisi böyle.
Hmm. Kız var ya Özge, sıcak saatlerce kaynar fokur fokur duruyor ya içinde. Geçen ağzımı yaktım ben onun içi soğumuştur diye.
Evet. Ter, termoya içi.
Ay ben onun içindeki soğumuştur zannet. Ben onun içindeki <laughs> şu an.
Nerede anlayamadım.
Video çekeceğim ya. Çekimi almamış. Üç kere aynı cümleyi tekrarladım. İçi soğumuştur dedim. Kapağını açık bıraktıydım. Dedim ki bu dedim kesin soğumuştur. Aradan dedim iki saat geçti nasılsa dedim. Lan ağzımın içi yandı ya. Artık kapağını komple açtım da öyle soğuttum içindekini.
Ha ha öyle. Bayağı şey tutuyor. Soğuğu da soğuk tutuyor, sıcağı da sıcak tutuyor.
Wow, çok iyi. Çok iyi, çok beğendim.
Benim telefonum nerede?
Neyse bakalım. Hadi bir kahvemi içeyim, gideceğim ben. Oh,
Evet canlarım benim. Ben eve geleli çok oldu. Ben eve geleli çok oldu. Şöyle güzel baget ekmeklerim vardı. Bundan çocuklara şey yaptım. Margarita pizza yaptım. Sonra kemikle çıkartmıştım sabah. Akşam için. Onu da şöyle suyu çekene kadar güzel böyle pişirdim. Sulu yapmadım çünkü böyle daha çok seviliyor. Bunu da Turgut yer büyük ihtimalle Ömer'le. Ondan sonra yine dünden şöyle şu kadarcık tek kalan bu yemeğimizdi dün. <laughs> E, taze fasulyemiz var. Bunu ısıtmadım. Böyle soğuk e, yenilebilir. Böyle bakalım. Bugünün menüsü de böyle bu şekilde canlarım benim. Bugün de çok şükür hamdolsun. Bu arada ben bunların hiçbirini <laughs> yemiyorum. O yüzden e, şu an yemek yemeyi de düşünmüyorum. Bakacağız bakalım. <laughs> Saranat yapıyorum evde. Evet, tüm çocuklar banyolarını yaptı. Herkes yattı. Makinede son bir çamaşırım var, onu bekleyeceğim. O yüzden uyumamak için bir kahve içeyim dedim. Fincanımın güzelliği.
Hmm. Şimdi fincanımın güzelliği der susarım da. Güllerimin güzelliğine ne olacak? Hı? Beyaz beyaz güllerim, kırmızısın sen, bir aşksın. Aşksın, aşksın, aşksın. Ay çok güzelsiniz ya. Allah'ım bunlar hele gelin çiçeği gibi. Allah'ım evlenirken bile böyle güzel çiçek vermediler bana. Ben bir evlenme teklifi almadan evlendim. Geçen Turgut'la onun kavgasını ediyorum. <laughs> Bana dedim evlenirken bir evlilik teklifi bile etmedin. İkinci de edecekti. Aslında çok güzel planlar <laughs> vardı. Sonra hiç anlatmayayım ben size sonraları. Kendisiyle barışmayı kesin ve katı bir şekilde barışmayı düşünmediğim için aslında İstanbul'da Boğaz Köprüsü'nde ve Boğaz'da tekne kiralayıp bana evlilik teklifi planları yapmış ve tüm kuzenler buna dahil. <laughs> Planlar, projeler. İşte ben o zaman Turgut'a haber gönderdim. Dedim ki sakın dedim öyle bir masrafa girmesin. Cevabım hayır olacak. Beni dedim İstanbul'un dedim güzel dedim boğazına dedim gömüp dedim atmasın. Gırtlağımı dedim sıkıp da dedim beni dedim vallahi dedim tekneden aşağı atar dedim. Hiç dedim <laughs> gerek yok. Söyleyin ona dedim boşuna dedim masraf etmesin çünkü cevabım hayır olacak. Ben ne salağım hayır sen öyle deyip ondan sonra evlenme teklifi olmadan gel bu adamla tekrar birleşmeyi kabul et. Neyse nasip bacım nasip. Kimse nasibinden ne bir adım geriye ne bir adım ileriye. Diyoruz. Ay çok güzel görünüyor ama ya. <laughs> Ay çiçeklere bakıp mutlu olmak çok değişik bir şey. Bunları Emine abla getirdi kuzenim. Bu arada e, onun e, Instagram adresinde e, ins- a, şimdi dur. Açıklamalar kısmına bakın, tamam mı? Açıklamalar kısmında Emine ablanın Instagram adresini atayım size. Biliyorsunuz onun da böyle inanılmaz güzel boncuk teknikleri öğreniyorum. Ee, çok güzel bileklikler yapıyorum ve ben bileklik yapmaya hala devam ediyorum. Sizlere göstermiyor olsam da kaç tane bileklik yaptım. sekiz on tane yaptım. Ve sürekli de değişik değişik teknikleri öğreniyoruz. Dün akşam da öğrenebilirdik ama dün onu onunla rahatsız şey yapmak istemedim. Çünkü e, daha yeni geçtiğimiz e, hafta anneannesini kaybetti. Bu arada hepinizden Hayriye halamız için, annemin de halası oluyor bu arada. E, birer Fatiha e, okursanız sevinirim arkadaşlar. E, aynen. E, ismini şöyle şuraya yazacağım size. E, geçtiğimiz hafta, yani tam yedi gün oldu bugün. E, annem halasını kaybetti. E, öyle, o yüzden onu böyle o şeyle hani sıkmak istemedim. E, ama bir sonraki günde bir teknik daha öğrenmek için can atıyorum. E, aynen ondan böyle ştanta set falan almak isteyenleriniz olursa Emine ablaya ulaşabilirsiniz. Çok güzel paketleri, işte boncuk boncuk vesaire her şeyi ondan temin edebilirsiniz. Biz de öyle yapıyoruz. Bunlar ondandı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bunları dün Özge getirmişti. Bunlar da çok güzel böyle e, gitmiş en pahalı çiçekler almış. Bu da aynı şekilde en pahalı çiçekler. Dedim niye böyle yapıyorsunuz dedim ya. Niye dedim masraf ettiniz. Vallahi dedim mahcup oluyorum. Ama tabii ki de çok da sevindim. O da ayrı bir konu. Böyle. Ben nereye? Çiçeklerim oraya. <laughs> Ben nereye? Çiçekler oraya. Çünkü oturduğum her yerde görmek istiyorum. Ha, yatak odasına bile götürüyorum ben bunları. Sabah lan! <laughs> Ablaları benim oğlum şu mis gibi banyo yaptı. Mis gibi kokuyor. Mis gibi, mis gibi. Hadi yatak. Ay senin gözlerine kurban olayım. Gel şurada senin bir resmini çekeyim gel.
What?
Neyse bakalım açıklamalar kısmına ee, Emine ablanın Instagram adresini de koyarım.
Güllerle beraber.
Bilet bilet satışında e, şeye koyacağım. Yorumlara sabitleyeceğim. Bilet almak isteyenler e, videomun orta kısmında söylemiştim. Bilet almak isteyenler de size bırakacağım linki tıklayarak direkt bileti alabileceğiniz, tamam aşkım bir dakika.
Bitirdim.
Linke tıklayarak bilet alabileceğiniz siteye doğru gidebilirsiniz deyip ve bu şekilde güller arasında vedamı da yapayım canlarım benim. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.